İkisi de prematüre doğdu. Daha sonrasında kızıma tedavilerle işte e, kan sulandırıcılarla yine bir kilo dört yüz gram otuz beş haftalık doğum yaptım. E, şu an kızımı on yaşında. E, yine aynı tedavilerle hamile kaldıktan sonra e, yirmi sekiz haftalık beş yüz yetmiş gram doğdu.
Öyle mi?
E, bir otuz sekiz gün zaten kendim hastaneye yattım. otuz sekiz gün sonrasında doğum yapıldı, gerçekleşti. Doğumdan sonra da zaten bir yüz gün kü-, e, küves sürecimiz oldu. E, yüz gün boyunca da zaten sürekli gitmeler, gelmeler, işte iniş çıkışta bir gramın ne kadar büyük bir rakam olduğunu öğrendik biz burada. Hani kilo alımı düşük. yüz günün sonunda bir kilo sekiz yüz gramken, e, hastaneden çıktık. Onun dışında işte süreçlerimiz, sürekli tedavi süreçlerimiz geçti. Çok şükür sağlıklı da.
Şu anda sağlık durumu iyi. Bir problemimiz yok yani, kontroller devam ediyor. Çok zorlu bir süreçten geçtik işte. Eşim bir ay falan hastanede kaldı işte. Devamlı gittik geldik.
Annemizin daha önceden prematür bir bebek doğurmuş olması bu süreci daha rahat aşmamıza yardımcı oldu. Hem aile açısından yaşanacak süreçleri az çok bildiği için hem de bizim aileyle iletişimimiz açısından daha iyi oldu.
Annemizin daha önceki deneyimi nedeniyle de biz e, yoğun bakım sırasında çok rahat ettik. <clears throat> Gerek süt tedarikimiz, gerek yoğun bakım kurallarına uyumu açısından. Daha sonra evde kendi bakımında özellikle göz kontrolleri, işitme kontrolleri, diğer bir takım enfeksiyonlara karşı koruma protokolleri açısından da gayet bilinçli olduğu için takiplerinde de hiçbir sorun yaşanmadı.